Resulullah Aleyhisselatü Vesselam daha hayattayken bir sahabi ki Vehb bin Kebşe ya da Vehb bin Ebi Kebşe diye bilinmektedir. Medine'den kalkıyor, ta Çin'e kadar gidiyor. Altı ayda mı gitti, bir yılda mı gitti bilmiyoruz ama Çin'e ulaşıyor. Bu sahabinin ne derdi vardı? Niçin gitti? O günün şartlarını düşünün. Ya at sırtında gitmiştir, ya deve sırtında gitmiştir, ya da yaya gitmiştir. Çin'e ulaşıyor. Çin kralının karşısında durup diyor ki, ey kral, eğer izniniz varsa sizin halkınıza, toplumunuza İslam'ı anlatmak istiyorum. Çin kralı buyurun diyor. Bu sahabi bir yıl boyunca İslam'ı anlatıyor. Onun sayesinde insanlar İslam'la tanışıyor, ihtida ediyor. Bu sahabi bir yıl sonra kalkıp Medine'ye gelecek. Muhtemelen şunu düşünüyor: Resul-i Ekrem'e müjde verecektir. Şu kadar insanın ihtida ettiğini haber verecektir. Yine o günün şartlarında düşünün, ya deveyle ya at sırtında veya yaya olarak Medine'ye doğru yola çıkacaktır. Bu sahabi Medine'ye ulaştığında bakıyor ki Resul-i Ekrem vefat etmiş. Resul-i Ekrem'i göremiyor. Düşündüğü müjdeyi veremiyor. Ve bu mübarek insan kalkıp tekrar Çin'e gidiyor. Oraya yerleşiyor ve bir daha Medine'ye dönmüyor. Bugün Çin'de on milyonlarca Müslüman varsa ilk nüveyi atan, ilk çekirdeği toprağa atan, yani orada İslam'ın yeşermesi için ilk mücadeleyi veren, ilk fedakarlığı yapan işte bu sahabidir. Şurada Adıyaman'da yanı başımızda bir sahabi yatar. Adı Safvan bin Muattal. Medine'den kalkıyor, ta Adıyaman'a kadar geliyor. Ve orada vefat ediyor. Bir daha Medine'ye dönmüyor. Yine İstanbul'umuzda bir sahabi yatar. Ebu Eyyub el-Ensari.
Onun ne derdi vardı? Medine'den kalkıyor, o günün şartlarında Medine'den çok uzakta bulunan bir şehre, İstanbul'a, Konstantiniye'ye gidiyor. Ve yaşlıdır. Yaşı yetmişin üzerindedir. Onun tek derdi vardır, Allah yolunda cihad etmek. Bu dinin muzaffer olması için, çok uzaklara ulaşması için mücadele vermek.